Bu köy Trabzonspor'u destekliyor. Burası Trabzon'un bir köyü değil, Makedonya'nın Gostivar ilçesine bağlı Yukarı Banisa köyü.
Yani aynı Trabzon'da, Karadeniz'de ne varsa bu halkta da var. Bu halk o kadar mutlu ki, o kadar neşeli ki anlatılmaz. Yani benim ayrı görmediğim tek taraf bu. Trabzon neyse Yukarı Banisa da aynı, ahlaken.
Ben de Trabzonspor sevdası doksanlı yıllarda başladı aslında.
Trabzon'u çok severim. Trabzon'u işte yarın akşam onların var bir maç. Orada onu seyrederim.
Aynı kutlamaya yaptık. Bayraklarla donattık.
Neden Trabzonspor diyeceksiniz? Çünkü doksanlı yıllarda o zaman diğer takımlarla kıyasen Trabzonspor'da belki en az veya hiç, yanlış hatırlamıyorsam doksan iki veya doksan üçlü yıllarda e, Trabzonspor'da yabancı oyuncu yoktu veya çok az vardı. Bu yüzden ben de böyle bir Trabzonspor sevdası oluştu. Herhalde bize her yer Trabzon sloganı bu olsa gerek.
Biliyorsunuz köyümüz en az beş yüz altı yüz yıllık bir köy. Eski tarihi camimiz bin yedi yüz iki. bin beş yüz elli bin altı yüz yıllarına dayanan mezar taşlarımız vardır. Dolayısıyla bütün bunları bir araya getirdikten sonra en güzeli siyasete geçmeden eğitim ve spor dalında kültürel bir şekilde biz bizim ismimizi nasıl duyurabiliriz diye arkadaşlarla istişare ettikten sonra Trabzonspor Taraftarlar Derneği'ni kurduk. Bunlara yaşarken hadi spor dalına da geçelim. Çünkü bir milletin kültürü spordur. Burada geçtik. Yukarı Banisa Trabzonspor e, takımını da kurduk sağ olsunlar. Orada da genç kardeşlerimiz göreve talip oldular. Ama çok az top koşturduk çünkü gücümüz yetmedi. Ve Türk olduğumuz için her yerden darbe yedik. Maliyetler eğer başka takımlara birse bize her zaman bir buçuk iki çıkıyordu. Dolayısıyla köyümüzde tarımla uğraşıyor, çiftçilikle uğraşıyor. O yüzden gücümüz fazla yoktu. Muhtarlık dönemimde iki bin on bir yılında bir karara vardık. Biz de bu şeyimizi nasıl kararlaştırırız? Çünkü bazı sokakların ismi de yoktu. Ve hala bizi köy olarak görüyorlar. Halbuki biz köy değil. Gostivar merkezinden bir nokta yedi yani iki kilometre yolumuz da yok. Yani bir ilçe sayılırız. Ama hala onlar bizi köy olarak, hani köylü bazında bize e, muhatap edip öyle davranıyorlar. Olsun. Ama biz buradayız, nöbetteyiz, ayaktayız. Kim ne derse desin biz buradayız. Onun için ondan sonra şey karar verdik. Sokaklara Türk isimleri verelim. Biz Türklüğümüzü nasıl var edebiliriz? Gayrimüslim bir devlette İslam'ı, Türklüğü yaşatmak, bir arada yaşatmak o kadar da kolay değil.
Biz Türkiye'yi seviyoruz çünkü Türkiye bizim ana vatanımız. Bizi muhacir olarak görmesinler. Bizi bir yabancı olarak görmesinler. Çünkü biz kardeşiz. Bu kardeşliği biz nasıl pekiştirebiliriz diye bizim verdiğimiz gayelere cevap vermeleri yeterli. Ama uzaktan değil, yakından. Biz ecdadın torunlarıyız. Mayamız sağlamdır ve biz bu yerleri terk etmeyeceğiz. Biz sadece bu bölgede huzurlu bir şekilde hem yaşayıp hem de evlatlarımızı en güzel bir şekilde eğitim olsun, spor olsun, kültürel olsun, örf ve adetlerini unutmamış olsun ki bu topraklarda her zaman var olalım. Eğer ki geçmişini bir millet bilemezse geleceğini asla bulamaz.